Ve şimdi de Ankara'ya dönelim. Biraz da siyaset konuşalım bu bölümde. Ciner Medya Grubu Ankara temsilcisi Sibel Erdem bizi bekliyor. Sibel günaydın, hoş geldin.
Günaydın Sibel'cim.
Günaydın Esra, günaydın Kadir.
Sibel, bugün itibariyle 19 gün var. Artık heyecan dorukta, <laughs> adım adım 14 Mayıs'a yaklaşıyoruz.
Evet, günler hızla geçiyor.
Gün saymaya da devam ediyoruz. Evet, artık miting programları da, liderlerin miting programları da arttı. Dün 2-3 mitingi peş peşe gerçekleştirdiler. İstersen o programlarla başlayalım hemen konuşmaya. Cumhurbaşkanı Erdoğan Bursa ve Manisa'daydı dün. Halkla buluştu. Bursa'da vergide muafiyet müjdesi verdi. Manisa'da da Millet İttifakı'na yüklendi. Öncelikle bu muafiyet müjdesinin detaylarını sorayım sana. Sonrasında da diğer mesajlarıyla devam edelim.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bursa'daki miting sırasında bazı yeni müjdeleri oldu. Bunlardan birisi de vergi muafiyetine ilişkindi. Cumhurbaşkanı Erdoğan evde üretimde vergi muafiyet sınırının 320 binden 700 bin liraya çıkarılacağını söyledi ve buna ilişkin vergi muafiyetini açıkladı. Ayrıca ticari araçlarını yenilemek isteyenlerden de ÖTV alınmayacak. Aslında daha önce basit usulle vergi veren esnafa ilişkin bir düzenleme de getirilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu kapsamda büyük şehirlerdeki pazarcılardan da pazar esnafından da vergi muafiyeti kapsamına gireceğini, onların da bu düzenlemeden yararlanabileceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı bir diğer müjde de TOGG'a ilişkindi. TOGG'la ilgili olarak kamu bankalarının kredi vereceğini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bunun da aslında şartları belli oldu. Hemen onu da hatırlatayım. Ücretin %50'si tutarında 36 ay vadeyle ve 0,99 faizle TOGG içinde kredi kullanılabilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni vaatleri ve verdiği müjdelerde öne çıkanlar bu şekildeydi. Tabii ki miting alanında Cumhurbaşkanı Erdoğan Millet İttifakı'na ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na da yüklendi. Onu hedef aldı. Şu ifadeleri kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bir masa kurmuşlar, yedili masa, maşallah evlere şenlik değerlendirmesini yaptı. 7 kişi kurbanda bir danaya girse tamam da ülkenin yönetiminde aynı şeyi yapmak milli iradeye saygısızlık dedi. Türkiye'nin geçmişte de koalisyonlar tarafından yönetildiğini ama bu koalisyonların ülkeye istikrar getirmediğini söyledi ve bu eleştiriyi yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ayrıca Kılıçdaroğlu'nun Alevi videosunu da, bu paylaşımını da eleştirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bizim mezhep ayrımı diye bir derdimiz yok. Bizim tek dinimiz var, İslam ve Müslümanlık dedi. Etnik ve mezhebi ayrımcılığı tahrik ederek, kaşıyarak, kabuk bağlayan yaraları tekrar kanatarak insanları birbirine düşürmenin peşindeler eleştirisinde bulundu. Bu yorumu yaptı. Ayrıca Kılıçdaroğlu'nun 300 milyar dolar getireceğim vaadine yönelik de eleştirilerini sürdürdü Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sevsinler seni Bay Kemal, yani Londra tefecilerinin bu kadar kayıp parası mı var, sana mı gönderecekler? Devlet yönetiminden haberi yok ifadelerini kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Millet İttifakı'na ve Kılıçdaroğlu'na bu eleştirileri yöneltti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün de yoğun bir programı olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugünkü programını aslında Ankara'da sürdürecek. Ankara'da Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş yıl dönümü nedeniyle düzenlenen bir törene katılacak. Ayrıca 3500 engelli öğretmen ataması için yapılacak kura çekimi ve buna ilişkin törene katılacak. Akşam saatlerinde ise gençlik buluşmasına katılacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Esra.
Valla programlarını dinlerken liderlerini ben dinlerken yoruluyorum. Yani gerçekten helal olsun. Yani özel bir böyle spor yapıyorlardır, beslenmelerine dikkat ediyorlardır herhalde.
Yoruluyorsun.
Özel bir diyetleri vardır diye düşünüyorum. Çünkü Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu dün Ardahan, Kars, ondan sonra da en batıya Uşak'a geldi ve halka seslendi. Hani bayağı yorucu kondisyon olarak da herhalde bugün de aynıdır.
Uşak'a gitti, evet.
Senden programını alırız ama yine onun açıklamaları dikkat çekici. Daha önce de söylemişti gerçi ama Çankaya Köşkü'nde oturacak diyor. Yani Bay Kemal Çankaya Köşkü'ne gidecek seçilirse diyor. Külliye ne olacak? Onunla ilgili bir planları var mı? Dün CHP liderinin başka mesajları neler? Onları da senden alalım.
Kılıçdaroğlu aslında tam daha bu miting meydanlarına çıkmadan önce ama adaylığı ilan edildikten sonra verdiği, açıkladığı ilk vaatlerden birisi Çankaya Köşkü olmuştu. Tabii Çankaya Köşkü bir sembol. Atatürk uzun yıllar boyunca Çankaya Köşkü'nde oturmuştu. Sonrasında da tabii diğer cumhurbaşkanları tarafından kullanılmıştı Çankaya Köşkü. Kılıçdaroğlu da dünkü mitingleri sırasında bu vaadini bir kez daha yineledi. Kılıçdaroğlu'na daha önce peki Çankaya Köşkü'ne taşındığınızda külliye ne olacak sorusu yöneltilmişti ama buna ilişkin net bir yanıt vermedi. Daha önce belki bir üniversite olarak değerlendirilebileceğini ifade etmişti ama son dönemdeki açıklamalarında Bu soruya net bir yanıtı olmadı. Kılıçdaroğlu işte dünkü mitinglerinde dediğimiz gibi bu vaadin altını çizmiş oldu. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve iktidara hedef aldı. İktidara yönelik eleştirilerini sürdürdü. İktidarın vatandaşın ekonomik sıkıntılarının ve geçim derdinin farkında olmadığını savundu. Ayrıca Kılıçdaroğlu'na dünkü miting programı sırasında Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu da eşlik etti. Sen de ifade ettin, yoğun bir programı vardı. Dün 3 miting gerçekleştirdi Kılıçdaroğlu. Ardahan, Kars ve ardından da Batı'ya, Ege'ye, Uşak'a geçti ve oradaki miting alanındaki mesajlarına baktığımızda vatandaşa da seslendi. Elinizi vicdanınıza koyarak oy kullanın dedi. Ayrıca 418 milyar dolar iddiasını yineledi. Beşli çeteye 418 milyar dolar aktardılar. Bu parayı söke söke alacağım ve halka vereceğim diye konuştu. Kars'taysa Kars dahil bazı şehirleri özel ekonomik bölge olarak ilan edeceklerini söyledi. Ayrıca kayyum uygulamalarına son vereceklerini de ifade etti Kılıçdaroğlu. Demokrasinin önündeki en büyük engel olan kayyum uygulamasını kaldıracağız değerlendirmesini yaptı. Sığınmacılara yönelik de mesajları oldu. Özellikle Suriyeli sığınmacıların ülkelerine geri gönderilmesi konusunda Millet İttifakı'nın ve Altılı Masa'nın bu konuda bazı taahhütleri olmuştu. Kılıçdaroğlu da onu yineledi. En geç 2 yıl içerisinde kendi ülkelerine göndereceğiz değerlendirmesini yaptı. Uşak'taki mitingde ise emeklilere bayram ikramiyesi vaadini yineledi ve Kurban Bayramı'nda hesaplarınıza 15 bin lira yatırılacak dedi. Kılıçdaroğlu'nun bugünkü programına bakacak olursak Kılıçdaroğlu bugün yine iki miting düzenleyecek. Durakları Eskişehir ve Burdur olacak Kadir.
Sibel, Sayın Kılıçdaroğlu'nun önceki akşam sosyal medyada yayınladığı Yiğitlerim videosu da siyasetin gündeminde aslında ki en önemli başlıklardan biri. Tartışılıyor işte o beyaz gömlekli, kolları sıvanmış o video, o görüntüler için senin değerlendirmeni de merak ediyorum. Yani bir siyasal iletişim bakımından sen nasıl değerlendiriyorsun? Sen nasıl görüyorsun o videoyu? Çok da izlenmiş bu arada.
Evet, şimdi tabii Kılıçdaroğlu'nun bu videosu da dikkat çekti. İki belediye başkanı ki onlar seçimin kazanılması durumunda kabinede görev alacaklar. Zaten o görev tanımının ne olacağını da yine Kemal Kılıçdaroğlu o videoda açıklıyor. Mansur Yavaş'ın Sosyal politikalardan ve tarımdan sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak görev alacağını, Ekrem İmamoğlu'nun ise afetlere karşı kentlerin imarı ve kentlerin yeniden düzenlenmesi ve direncinin artırılmasına yönelik bir sorumluluk alanının olacağını ifade etti. Yani biz birlikte çalışacağız, biz bir ekibiz mesajını veriyorlar aslında. Ben de o açıdan bu bakımdan bu yorumlara, bu değerlendirmelere katılıyorum. Tabii arkadaki fondaki görüntüye baktığımızda beyaz gömlek, beyaz gömlek de her zaman aslında siyasetçilerin özellikle miting alanlarında işte kollarını kıvırmaları ve beyaz gömleği tercih etmeleri bir dinamizm olarak da yorumlanıyor. Tüm bunlara dikkat edilmiş hem verilen mesajlar hem de görseller açısından. Bu bakımdan da bu videoda yine kampanya sırasında dediğim gibi biz bir ekibiz, birlikte çalışacağız mesajını ileten ve bu mesajı veren bir video Esra.
Bu videolar önemli tabii.
Tabii bu videoları başka videolar da izleyecek. Öyle görüyor, öyle duyuyoruz, öyle anlıyoruz.
Hı hı.
Senin bir sorun vardı galiba Kadir.
Aynen yine o videolardan bir başkasından bahsedecektim. Bu Ahlatlıbel'de buluşup 6 lider ve Sayın İmamoğlu'yla Sayın Yavaş'ın da olduğu ekip Millet İttifakı toplanıp bir video daha çekmişler. Onunla ilgili bir bilgi var mı? Nasıl bir video olmuş? Ne çekmişler öyle?
Evet, Ahlat.
Ahlatlıbel'deki toplantının ana başlığı da bu arada sandık güvenliği değil mi? Yani ana tema sandık güvenliği üzerine.
Yani evet, sandık güvenliği de konuşuldu edindiğimiz bilgiye göre ama bayramdan önce aslında hem Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin genel başkanları hem de iki belediye başkanı bir araya geldiler ve orada da bu seçime giderken bu süreçte kampanya çalışmalarının değerlendirildiğini biliyoruz. Ayrıca orada yeni bir bu kampanya sırasında kullanılmak üzere yeni bir videonun da çekildiğini öğrendik. Aslında bu Habertürk editörü Mahir Kılıç'ın özel haberiydi. Onu da ifade edeyim. Mahir'in haberindeki ayrıntılara baktığımızda tüm liderlerin ve iki belediye başkanının göreceğiz bundan sonraki o videoda. Tabii ki verilen mesajlar yine 14 Mayıs'a dönük olacak ve az önce de ifade ettim aslında Millet İttifakı'nın ve Millet İttifakı'nın oluşturan bileşenlerin ve bu partilerin genel başkanlarının bu toplu Videosunda da mesajında da ortak akıl vurgusunu öne çıkarmalarını bekliyoruz. Tabii ki Millet İttifakı'nın en önemli vaatlerinden birisi de aslında güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişti. Bu çerçevede 6 liderin hep birlikte görünmesi ve seçime artık sayılı günler kala mesajlarını toplu bir şekilde vermesi önemli olacaktır. Tabii ki o mesajın ne olduğunu aslında o video yayınlandığında göreceğiz ama bir birliktelik vurgusunun yapıldığını görüyoruz. Az önce de dediğim gibi. Ayrıca sen de ifade ettin. Evet, o toplantıda konuşulanlardan birisi de elbette sandık güvenliğiydi. Buna ilişkin de o toplantıda değerlendirmeler yapıldı. Tabii partilerde de çalışmaların sürdüğünü biliyoruz. Aslında liderler hem miting meydanlarında hem de işte televizyon ekranlarına çıktıklarında da seçmene de hem sandığa gidin mesajını da veriyorlar. O toplantıda da yine tüm bu konuların ele alındığını ve değerlendirildiğini düşünüyorum Esra açıkçası. Dediğim gibi tabii sandık güvenliğine ve sandıkların korunmasına ilişkin partilerde çalışmalarını sürdürüyorlar.
Bu yönde videolarda devam edecek, öyle anlıyoruz. Sibel, Meral Akşener de İYİ Parti lideri de dün akşam canlı yayındaydı. Sözcü Televizyonu'nda canlı yayına katıldı ve orada Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu çok konuşulan, artık böyle gündemi belirleyen belki de Alevi başlıklı videosuna ilişkinde bir açıklama yaptı. Şöyle dedi: Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle bir açıklama yapmasından dolayı kalbim çok acıdı. Ne dersin Sayın Akşener'in açıklamalarına?
Evet, önce o açıklamanın ayrıntılarını aktarayım istersen. Meral Akşener'e dün katıldığı televizyon programında Kılıçdaroğlu'nun o Alevi videosu ve paylaşımı sorulduğunda Meral Akşener şu ifadeyi kullandı. Böyle bir açıklama yapmak durumunda kendini hissetmesinden kalbim çok acıdı dedi. İnsanın kendisini izah etmek durumunda kalmasının aslında zor ve kötü bir şey olduğunu belirtti Meral Akşener. Bu berbat bir duygudur ifadesini de kullandı. Aynı zamanda sınıfsal bir şeydir de diye ekledi. Kemal Bey'in böyle bir açıklama yapmak mecburiyetinde kendini hissetmesinden kalbim çok acıdı dedi. Ayrıca herhangi bir Sünni'nin Alevi olduğu için oy vermeyeceği bir insan olamaz. Normal insanlar arasında asla böyle bir şey yoktur. Ama istismarı önlemek açısından büyük bir açıklıkla, özgüvenle bunu ifade etmesini ben beğendim ve o gözle izledim dedi. Ayrıca Artık bugünün şartlarında milletin irfanı ve ferasetiyle insanların bunu Aleviliği üzerinden oy vermeyeceğim demesinin kabul edilemez olduğunu da belirtti Meral Akşener ve zaten aslında böyle bir şeyin önemli olacağını düşünmedim değerlendirmesini de yaptı. Ama iktidarın bunun üzerinden bir istismar siyasetini sürdürdüğünü de belirtti. Evet, artık kimlik siyasetinin geride kalması gerekiyor. Meral Akşener de zaten bir kez daha bunun altını çizmiş oldu.
Seçime 19 gün kaldı. İşte birçok şeyi konuşacağız. O videoyu, vaatleri, her şeyi daha da önümüzde çok konuşacağız. 19 gün kaldı diyoruz da aslında yarın değil öbür gün 27'sinde gümrüklerde ve yabancı yurt dışında oy verme işlemi başlayacak. Değil mi Sibel? Yani aslında seçime artık seçim 27'si itibariyle sandıklar olacak.
Evet, artık çok...
İnsanlar oy atmaya başlayacaklar yurt dışında ve gümrüklerde. Ve başka böyle son 19 günde önemli tarihler var mı? Şu günde şu olabilecek dediğimiz YSK'nın belirlediği.
Evet, hemen onları aktarayım. Sen de ifade ettin. 27 Nisan'da hem gümrüklerde hem de yurt dışındaki temsilciliklerde oy verme işlemi başlayacak. 4 Mayıs itibarıyla da propaganda serbestliği ve bir kısım seçim yasakları başlayacak. 7 Mayıs'ta seçmen bilgi kağıtlarının dağıtımı tamamlanacak. 9 Mayıs'ta ise yurt dışında oy verme işlemi sona erecek. 13 Mayıs'ta seçim propaganda süreci saat 18 itibarıyla sona erecek. Böyle bir takvim görünüyor. Tabii ki sonrasında da artık 14 Mayıs'ı bekliyor olacak seçmen. 14 Mayıs'ta da seçmen sandığa gittiğinde iki oy pusulasıyla karşılaşacak. Onlardan birisi Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin, diğeri ise milletvekili ve meclis seçimine ilişkin olacak. Daha geçen hafta da konuşmuştuk aslında. Uzun bir pusula, o pusulaya mührü basarken de dikkatli olunması gerekiyor.
1 metreyi buluyor değil mi?
Tam duyamadım Esra.
1 metre değil mi? 1 metre yani pusula.
Evet, 1 metre, 1 metre olacak. Tabii orada da seçmenin aslında dikkat etmesi gereken bazı noktalar var. Yani farklı ittifak içerisindeki partilere oy basması durumunda, mühür basması durumunda o oyu geçersiz olacak. Ayrıca pusulanın üzerinde yırtık, çizik veya kağıt üzerinde bir karalamanın da olmaması gerekiyor. Bu gibi durumlarda da yine seçmenin oyu geçersiz sayılacak.
Ben size sözü bırakmadan önce liderlerin miting programını aktarıyorduk.
Tabii.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de dün mitingleri oldu. Onu da aktarayım hemen. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de yine yoğun bir programı vardı. Bahçeli de dün hem Kastamonu hem de Çankırı'da iki ayrı miting düzenledi. MHP lideri Devlet Bahçeli de Kılıçdaroğlu'nu ve Millet İttifakı'nı hedef aldı. Özellikle Kılıçdaroğlu'nun Alevi ve Kürt başlıklarıyla yaptığı paylaşımları eleştirdi Bahçeli. Etnik ve mezhep kışkırtıcılığına soyunmakla suçladı Kılıçdaroğlu'nu. Ayrıca Kılıçdaroğlu'nun vaatlerine yönelik de eleştirileri vardı. Özellikle 300 milyar dolar getireceğim vaadini eleştirdi. Temiz para bulduk yalanıyla milleti aldatıyorlar ifadesini kullandı. Ortada ne para var ne de bu parayı vermeyi aklından geçirenler var. Bunlar yalan dedi ve Millet İttifakı ile ilgili olarak da emperyalizme esir düşmüş siyasetçileri bir masaya oturtmuşlar, karşımıza geçmişler. Bunlar kumpasçı değerlendirmesini yaptı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bugün de mitinglerini sürdürecek. Bahçeli de iki farklı şehirde olacak. Nevşehir ve Niğde'de miting düzenleyecek Esra.
Çok teşekkürler Sibel. Kolaylıklar diliyoruz. Siz de bu yoğun programları takip ediyorsunuz. Size de kolay gelsin.
İyi çalışmalar Sibel'cim.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
İyi yayınlar, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.